Dikkat eksikliği olan çocuğun özellikleri çocuklarda görülen ödev yapmama, kendini bir şeye odaklamada zorlanma gibi durumlar ebeveynleri zaman zaman sinirlendiriyor olabilir. Ebeveynlerin bu durumu bir sorun olarak görmemeleri doğaldır. Dikkat! Ancak uzun süreli bir gözlem sonrasında bu odaklanma problemi devam eden çocukların bir uzmana görünmesinde fayda var. Anne babaların nazlanma ve yaramaz olarak gördüğü çocuklarda dikkat eksikliği olabilir. Dikkat eksikliği hemen fark edilmeyebilir. Bu yüzden bir süre sürekli tekrar eden durumları gözlemlemek önemlidir. Dikkat eksiliği olan çocuklarda yaşıtlarına göre hareketlilik fazla, aşırı ve kontrolsüz olabilir. Bazı çocuklarda dikkat eksikliği ile birlikte hiperaktivite bozukluğu da sıkça görülürken, bazı çocuklarda sadece dikkat eksikliği olarak karşımıza çıkar. Bu durumda çocuklarda nasıl bir değişim olur? Dikkat eksikliğini ebeveynler neye göre anlayabilirler? Dikkat eksikliği olan çocukların özellikleri nelerdir? Bunlar önemli ve cevaplarının bilinmesi gereken sorulardır. Şimdi sizlere dikkat eksikliği olan çocuğun özelliklerini paylaşacağız. Dikkat eksikliği olan çocuğun özellikleri: ayrıntılara özen göstermez, derslerinde dikkatsizce hatalar yapar. Dikkatini uzun süre sürdüremez. Kendisiyle konuşulurken dinliyormuş gibi görünür, ancak dikkati sizde değildir. Verilen görevleri eksik yerine getirir, sorumlulukları yerine getiremez, ödev yapmak istemez, uzun süre ders başında duramaz, kalem, kitap gibi eşyalarını kaybeder, dikkati çok kolay dağılır, unutkandır. Genellikle kıpır kıpırdır, yerinde duramaz. Oturması gereken durumlarda oturamaz. Uygunsuz ortamlarda yerinden kalkar, ortada dolanır, sessiz oyun oynayamaz. Grup oyunlarında sorun yaşar. Eğitimle ilgili videoların devamı için Eğitimde Öncü kanalını takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.